Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine orkide bakımına dair sizlere önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Özellikle bugün orkidelerde yaprak bakımı nasıl olması gerekiyor ve orkidelerinizin bu şekilde bol bol çiçek açabilmesi için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle orkidelerinizin canlı, bol bol yeni ve yeşil yapraklara sahip olması, aktif köklere sahip olabilmesi için doğru gübre kullanımı çok önemli. Orkide bakımında mutlaka evde belirli aralıklarla doğal gübreler kullanmak gerekiyor. Doğal gübreler özellikle orkidelerin kök ve yaprak gelişimine destek sağlayarak orkidelerinizin kısa sürede yeni çiçek dalı çıkarmasını destekliyor. Bugün orkidelerde kullanabileceğiniz yeni bir gübre tarifi hazırladım. Hemen sizlere bu gübre tarifini ne ile hazırladığımı göstermek istiyorum. Orkidelerimiz için gübreyi patates kabuğundan bugün hazırlayacağız. Patates özellikle orkide gelişimine fayda sağlıyor. Bunun nedeni ise patatesin özellikle kabuklarında bulundurmuş olduğu bol miktardaki potasyum, kalsiyum, B, C vitaminleri ve aynı zamanda patates kabuğundaki antioksidan özelliği sayesinde de orkide yapraklarının hem canlı olmasına, hem sert olmasına, hem mantar gibi hastalıklardan korunmasına yardımcı oluyor. Evet, bakın iki tane patatesin kabuğunu bu şekilde soydum. Hemen patates kabuklarını blender kabımın içerisine koyacağım. Üzerine 400 milim su ekliyorum. Ve blender kapağımı kapatıp şimdi bunları iyice karışıncaya kadar, püre haline gelinceye kadar çekeceğim. Evet, videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, patates kabuklarım gördüğünüz üzere püre haline geldi. Bakın suyun özellikle rengi kırmızı. Çünkü ben kırmızı patates kullandım. Bu arada başta belirtmeyi unuttum. Patates kabuklarını iyice yıkadıktan sonra bu şekilde sıvı haline getirdim. Ve özellikle içerisindeki posasının su ile karışmaması için bakın bu şekilde bir süzgeç yardımı ile süzüyorum. Tabii bu posayı atmayacağım. Posadan da ikinci bir tarif göstereceğim sizlere. Evet, bakın altında kalan posası da bu kadar. Şimdi posasını tekrar geri içerisine koyup bu posanın içerisine alabildiği kadar su koyabilirsiniz. Bakın bu da patates kabuğundan çıkan su.
Evet, bakın üzerini su ile dolduruyorum. Bu karışımı özellikle bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Bunu bir gece bekleteceğim. Bir gece beklettikten sonra evdeki diğer orkide dışındaki bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Hemen patates kabuğundan çıkan suyu bakın bir sprey kutusunun içerisine bu şekilde koyuyorum. Evet, bakın patates kabuğu suyu miktarı bu kadar. Fakat bunu üzerine biraz daha su koymam gerekiyor. 2 katı kadar su koyacağım. Arıtma suyu kullanıyorum. Evet, 2 katı kadar su koydum ve şimdi artık orkide yapraklarım için hazırlamış olduğum sıvı karışımı hazır. Bunu biraz çalkalayıp orkide yapraklarında nasıl kullandığımı hemen göstereceğim. Önemli bir püf nokta olarak bu tarz karışımları kesinlikle çok fazla bekletmeyin. Eğer çok fazla bekletirseniz havalar sıcak olduğu için koku ve ekşime yapabilir. Çünkü bunlar doğal gübreler. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, bakın orkide yapraklarının özellikle daha güçlü, daha sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için hem de kök gelişimi destekleyebilmek için orkide yapraklarında meydana gelebilecek her türlü hastalıklar olabilir, bitler olabilir, unlu bit, trips böceği ya da bir takım mantar hastalıkları gibi hastalıkların önüne geçmek için bakın bu şekilde ben bütün yapraklarına sıkıyorum. Sizler de hem yaprakların üst kısmına hem de alt kısmına sıkın. Bu orkideler için aslında doğal bir bitki ilacı gibi düşünün. Orkide yapraklarındaki hastalıkları engellemiş olacak. Özellikle bakın gövde kısmına peçete koydum. Sizler de buna dikkat edin. Çünkü eğer gövde kısmında ya da yaprak aralarında su birikirse bu gövde mantarına sebep olabilir. Bakın üzerindeki parlak rengi görüyorsunuz. Bu parlak sıvı ile beraber orkideyi bir gece bekleteceğim. Çünkü bu dediğim gibi orkide yapraklarını onaracak. Hem içerisindeki vitaminler sayesinde orkidenin yapraklarının canlı, sert ve onarılmasına yardımcı olacak. Hem de eğer üzerinde bir hastalık varsa, bir bit varsa bunun da engellemiş olacak. Bu tarz işlemleri ayda bir kere orkide yapraklarına uygulayabilirsiniz. Daha fazla uygulamanıza gerek yok. Hiçbir bitki besinini özellikle çok sık aralıklarla vermenizi tavsiye etmiyorum. Sadece 2 ayda ya da ayda bir kere vermeniz yeterlidir. Şimdi bunları bir gece bekleteceğim. Evet, bakın bir gece beklettikten sonra gördüğünüz üzere orkide yapraklarında beyaz lekeler var. Bunlar tabii ki patates nişastası. Üzerinde bu şekilde bekleyip kuruyunca bu şekilde beyaz lekeler oluşuyor. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz.
Artık yeteri kadar üzerinde durdu. Üzerindeki son kalıntıları da bir ıslak mendili bakın bir suyun içerisine batırarak bu şekilde artık orkide yapraklarıma son bakımı da yapıyorum. Orkide yapraklarını özellikle mutlaka 2 haftada bir silmeye çalışın. Çünkü orkide yapraklarında bizlerin göremediği bir takım zararlı canlılar ya da bir takım hastalıklar olabiliyor. Ancak bu hastalıkları orkide yapraklarını silerek görebiliriz. Ve bazen trips böceği damlacıklar şeklinde lekeler olabiliyor ya da bir unlu bit böceği olabiliyor. Eğer orkide yapraklarını düzenli olarak silerseniz hem detaylı bir kontrol yaptığınız için orkidede herhangi bir hastalık olup olmadığını da rahatlıkla gözlemlemiş oluyorsunuz. Özellikle doğal gübreler bakın orkidelerin bu şekilde yapraklarının canlı, sert, parlak olmasına ve yeni yapraklar çıkarmasını gördüğünüz üzere destekliyor. Bunlar benim kendi büyüttüğüm orkidelerim ve aynı zamanda orkidelerin bol bol yeni kökler çıkarmasına, aktif, sağlıklı kökler çıkarmasına ve bol bol çiçek açmasına da yardım ediyor. Kullandığım bütün yöntemlerin faydasını gördükçe sizlerle paylaşıyorum.
Umarım.
Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp ve bana destek olmak için kanalıma da abone değilseniz hemen abone olabilirsiniz. Eğer yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız sağ köşedeki zil sesini açık konuma getirirseniz bütün yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Bol bol yeni yorumlar yapıp yorumlar kısmına da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.